Merhaba değerli izleyenler, zor bir sürecin adımları atılıyor. Adımlar atılıyor derken aslında bir taraf adım atıyor. Türkiye 3 ay önce aslında Devlet Bahçeli'nin bir girişimiyle bir şeyler yapmak için kamuoyuna bir mesaj verdi aslında. DEM Parti ile tokalaştı, ardından mecliste bir açıklama yapıldı ve defalarca Devlet Bahçeli Cumhur İttifakı adına Sayın Öcalan'ın bir çağrı yapması ve PKK'nın kendini lağvetmesi ya da silah bırakması noktasında defalarca çağrı yaptı. Hatta hızını alamadı. Gelsin mecliste DEM Parti grup toplantısında konuşsun dedi. Ardından ard arda gelişmeler yaşandı. Siyasiler yine kamuoyu açıklamalar yapmaya başladı. Bu sürecin olup olmayacağı, bu sürecin gerçekten de hassasiyetleri bakımından nasıl ilerleyeceği noktasında herkesin gözü kulağı hem İmralı'daydı hem de tabii ki Kürt Özgürlük Hareketi yine onun kurumlarındaydı. Şimdi değerli izleyenler, yaklaşık 3 ay önce başlatılan bu süreç olarak adlandırdığımız, aslında ismi de olmayan bu gidişatın Sayın Öcalan'ın birkaç açıklamasıyla, bir iki görüşmeden sonraki açıklamasıyla artık netleşmeye başladı. Ne netleşti peki? Baktığımız zaman Sayın Öcalan barışı getirme konusunda, bir değişim konusunda gerçekten de bu işi omuzlarına almış ve bu işte ciddi olduğunu ortaya koyan açıklamalar yaptı. DEM Parti heyetinin iki kez gitmesi, yine Ömer Öcalan'ın gitmesi, ardından DEM Parti heyetinin Edirne'ye gitmesi, Selahattin Demirtaş'la görüşmesi, sivil toplum örgütlerle görüşmesi, diğer tutsaklarla görüşmesi, ardından DEM Parti'nin Güney Kürdistan'a gidiyor olması, Sayın Barzani ile görüşüyor olması ve ardından tekrar İmralı'ya gidiyor olması, bütün bunları yan yana getirdiğiniz zaman Kürt tarafında ciddi bir çaba var. Hem demokrasi için, hem yeni bir süreç için, hem değişim için Kürt tarafı aslında Özgürlük Hareketi'nin bütün kurumları, şahsiyetleri bu konuda hazır olduklarını defalarca açıkladılar. Onlara değineceğiz. Ama bir de diğer taraf var. Diğer taraf dediğimiz devletin içerisindeki bir erk ve aynı zamanda iktidar. Şimdi iktidar cephesinde de iki tane olgu var şu anda. Birincisi Devlet Bahçeli'nin bu işin ciddiyetinde olduğu ve Devlet Bahçeli'nin her riski alarak aslında Sayın Öcalan'la ilgili gelsin mecliste konuşsun gibi keskin açıklamalarıyla ve arkasında durması oldukça önemli. Ardından Ahmet Türk'le görüşmesi, yine heyetle görüşmesi, bütün bunları yan yana getirdiğimiz zaman aslında Devlet Bahçeli tarafında bir sorun olmadığı görünüyor. Bu konuda o da devletin içindeki o güce göre hareket ederek bu işin ciddiyetinin farkına varmış ve ciddi adımlarla devam ediyor. Ama öte taraftan Cumhur İttifakı'nın bel kemiğini oluşturan AKP biraz farklı düşünüyor gibi yansıyor. Yani özellikle Tayyip Erdoğan'ın bu sürece ilişkin ya da bu gidişata ilişkin şu ana kadar herhangi bir açıklama, doğru dürüst bir açıklama yapmaması ve sadece topu Devlet Bahçeli'ye atması şunu gösteriyor. Ne olur ne olmaz süreç yürürse Erdoğan sahip çıkacak ama süreç bir şekilde yürümezse, tutmazsa o zaman çıkıp diyecek ki efendim benim böyle bir şeyden haberim yoktu. Sizin de gördüğünüz gibi Devlet Bey çıktı kendi kafasına böyle bir şey söyledi der yani. Bu konuda kendini yine temize çıkarabilir gibi bir şey, joker hakkını şu anda saklı tutuyor. Şimdi değerli izleyenler, zor bir süreç dedik. Niye zor diyoruz biliyor musunuz? Zorluğunu şuradan anlıyoruz. Sayın Öcalan'ın açıklaması bekleniyor. Bugün yarın o açıklamanın yapılacağı, o çağrının yapılacağı öngörülüyor ya da birkaç gün içerisinde. Bunlar bir yana Kürt Özgürlük Hareketi kurumlarına baktığımız zaman neredeyse tamamı baştan şu ana kadar Sayın Öcalan'ın çağrıları bizi Bağlar, bağlayıcıdır. O bizim önderimizdir, bizim liderimizdir, bizim tek müzakerecimiz odur bizim adımıza diye sürekli açıklamalar yapıyorlar. Daha dün, önceki gün, yine daha önceki yayınlarda tamamında artık netleşen bir durum var. Fakat dün Cemil Bayık ilk defa bir şeyi resmileştirdi ve dedi ki Öcalan'dan bize bir mektup gelmiş dedi. Şimdi bu mektup geldikten sonra çıktı, açıklama yaptı. Biz dedi sonuna kadar destekliyoruz. Değişimden yanayız. Bu süreçten herkes faydalanır. Yaşlısından, gencinden, kadından, erkeğine kadar herkes bu süreçten faydalanır. Biz bu sürecin ilerlemesi için herkesi göreve davet ediyoruz. Herkesin üzerine bir görev düşüyor. Sadece bu süreci Öcalan'ın boynunda bırakmayalım. Yani bu ona yüklemeyelim. Sadece bizler de yardımcı olalım diye ve bir istemleri vardı. Eğer böyle bir ciddi durum varsa, devlet de bunu istiyorsa o zaman devlet bazı adımları atmaları gerekiyor devlet. Nedir bu? Birincisi bu tecridin kaldırılması gerekiyor. Sayın Öcalan'ın özgür koşullarda bu açıklama ya da bu çağrı yapması gerekiyor. Yani hatta Cemil Bayık şunu da söylemişti. Yer o kadar da önemli değil demişti. Yani Sayın Öcalan'ın tecridi İmralı'daki adada da kaldırılabilir. Özgür bir şekilde istediği kişiyle görüşme hakkına sahip olabilir ve bu çerçevede bir çağrı, bir gelişim sağlanabilir. Çünkü Murat Karayılan geçen hafta çok dikkat çekici bir açıklama yapmıştı. Şunu demişti. Evet, önderliğimizin çağrısına uyacağız. Fakat o çağrının yerine gelmesi için bazı şeylerin yapılması gerekiyor. Hatta örnek vermişti. Demişti ki ya şu anda çatışmalar devam ediyor. Gerilla ile askerler arasında 200 metre var yer yer, onlar çatışıyorlar. Ama ben çıkıp şu anda çatışma halinde olan operasyonların yapıldığı bölgedeki gerillalara efendim silah bırakın demem diye bir açıklama yapmıştı. Bütün bunlara baktığımız zaman en son dün yapılan açıklamaları da yan yana getirdiğimiz zaman devlet tarafı gerçekten de Kürt tarafı kadar bu işte gayretli değil. Yani Kürt tarafı her anlamıyla sosyal, siyasal, kültürel ya da silah ve silahsız anlamda her şeyle hazır olduğunu zaten dile getiriyor. Yapılması gereken devletin bu konuda ciddi olup olmadığını artık göstermesidir. Yani 15 Şubat'tır. Yarın dünyanın dört bir tarafında Kürtlerin bunu kara günü olarak ilan ettiği bugün de yine protesto eylemleri yapılacak. Ve 15 Şubat'ın Sayın Öcalan'ın özgürlük günü olması gerektiği diye herkes tarafından açıklama yapılıyor. Umarız ki devlet bir an önce bu zoru ortadan kaldırarak, yani Kürt tarafının paralelinde adımlar karşılıklı olarak atılarak halka bu umudu verir. Bakın değerli izleyenler, size sadece bir örnek vereceğim. Geçtiğimiz günlerde yaptığım canlı yayında bir saatlik bir anket yaptım. O bir saat içerisinde tam 4500 insan canlı olarak o ankete katıldı. Barış sürecine güveniyor musunuz diye bir soru sormuştum. İnsanların, o katılımcıların 4500 kişinin katılımının %86'sı biz bu sürece güvenmiyoruz diye oy kullanmışlardı. Sadece %14'ü güveniyoruz demişlerdi. Bu çok ilginçtir Kürtler açısından. Yani demek ki devletin Kürtlere mutlaka bu süreci, Kürtleri bu sürece entegre etmesi için mutlaka bazı adımlar atması gerekiyor. Bir güven ortamını oluşturması gerekiyor. Ama baktığımız zaman devlet tam tersi gelişmeler yapıyor. Bir yandan kayyum atamaları var. Bir yandan evler basılarak gözaltılar, tutuklamalar yapılıyor. Ve bir yandan dünden beri özellikle dün yani PKK'nın, KCK'nın o açıklamalarından sonra özellikle Kandil Dağı defalarca bombalandı.
Havalanmanın bugün de devam ettiği bildiriliyor. Yine Rojava'daki saldırılar devam ediyor. Yine Van'a kayyum atama girişimi var. Yine dün birçok ilde ev baskınları yapıldı. Şimdi değerli izleyenler, bütün bunları yan yana getirdiğimiz zaman hakikaten de zor bir süreç. Hem Kürtler açısından zor, hem Türkler açısından zor. Hem devlet açısından zor, hem PKK ya da Özgürlük Hareketi açısından zor. Çünkü 40 yılı aşkındır devam eden bir savaş var. Bu savaşta iki taraf da kendi kitlesini, halkını çok farklı şeylerle yönlendirdi, büyüttü, donattı. Yani açıkça şunu söylemek gerekiyorsa devlet 40-45 yıl sürekli Kürtleri kötüledi. Sürekli PKK'yı dışladı. Sürekli PKK'yı bölücü ve terör örgütü olarak gördü. Oysa ki PKK dün açık bir şekilde devlete seslendi. Dedi ki biz bu ülkeyi bölmeyeceğiz. Türk halkına seslendi. Dedi ki korkmayın, biz bu ülkeyi bölmeyeceğiz. Hep birlikte yaşayacağız dedi. Ama ona rağmen Kürtler içerisinde de bir korku var. Kürtler şunu düşünüyor. Ya arkadaş tamam, biz silah bıraktığımız zaman bizim neyimiz kalır? Bu devlete nasıl güveneceğiz? Bu devlet bize nasıl bir güvenceyle, biz kendimizi nasıl güvende hissedeceğiz? Yani bir anlamda PKK ya da gerilla bu halk için artık bir güven noktası oluşturdu. Bütün bunları siz elinizde aldığınız zaman bu halk ne yapacak diye bir tedirginlik, bir korku da var. İki tarafta da var. Düşmanlık körükleştirilmiş karşıt olarak. Dolayısıyla bunları zaman içerisinde panellerle, yine toplantılarla bu insanlara anlatmak gerekiyor. Gerçekten devlet bu konuda ciddiyse artık adım atmalı ki barışseverler ya da bu hareketin öncüleri artık rahat bir şekilde çıkıp halka şunu diyebilsinler. Yani bakınız devlet de işte bu işin ciddiyetinin farkına varmış. Bu iş ciddi bir şekilde çözülecek. O yüzden kimse korkmasın ya da merak etmesin diye bence biraz bu konulara da değinmek gerekiyor ve bu konuda devletin adım atması gerekiyor. O yüzden bu günler gerçekten zor günlerdir. İki taraf için de zor günlerdir. Elbette ki bu işin yürütenleri bu işleri daha bilir. Yani dağda elinde silah olan bu işi en iyi bilendir. Bu işin zorluğunu iyi bilendir. Dolayısıyla bütün bu hassasiyetleri de göz önüne getirdiğimiz zaman bizler de halk olarak, insanlar olarak elbette ki her zaman tavrımız barıştan yana olur. Sürekli söylüyoruz. Her ne şart altında olursa olsun, yani en kötü barış en iyi savaştan daha iyidir. Dolayısıyla biz yine de barış diyoruz, barış diyoruz. Söylemlerimizi bu konuda uyarlamaya çalışıyoruz. İnsanların artık aralarındaki o kin ve nefreti bir şekilde bizler de aracı olarak ortadan kaldırmamız gerekiyor ki birlikte eşit koşullarda anayasal güvencede bir ortak ülkede yaşama şansımız olsun. Yoksa gerçekten de bu şans da kaybedilirse bundan sonra Türklerin ve Kürtlerin bir arada yaşaması da mümkün değildir ve bu yepyeni savaşlara da sebep olacak diye herkes barış desin, aşti desin. Görüşürüz akşam.